Serbest Dalış'ta bir kez daha karşınızdayız ve bu hafta da sizler için güzel ama güzel bir bölüm hazırladık.
Evet, bir de bu, bu hafta bizim Irmak'la maçımız var.
İlk konumuz David De Gea'nın Manchester United Tottenham mücadelesindeki inanılmaz performansı.
Evet.
İlk yarı galiba Tottenham'ın şutu yok. İkinci yarı dokuz şut attılar. dokuzun dokuzu kaleyi buldu ve bunda inanılmaz ref. Sen bakabildin mi Engin bilmiyorum ama ya çok hakikaten akıl almaz şeyler de çıkardı. Burada bir yandan da Solskjaer'de konuşmak lazım. altıncı maçında altıncı galibiyeti.
Ben De Gea'yı seviyorum Irmak.
Mourinho. Çok uzattım.
Bu konuyu niye aldık? Çünkü Irmak Mourinho'ya ihtiyaç duydu.
Sallayacak bir konuya ihtiyaç duyuyor.
Git e, mevcutta mevcutta e, Mourinho Manchester United'dayken bir şeyler bul- <laughs> buluyordu.
<laughs> Mourinho, mor.
Şimdi Mourinho yokken de hala Mourinho'yu nasıl sallayabilirim diye düşündüğü için bu konuyu özel olarak aldık, değil mi?
Çok büyük boşluktayım. Müthiş bir boşluktayım.
Yani asıl amacımız buydu yani açıkçası. Hmm, çok tatlı.
Evet.
Ya muazzam yani. Ben mest oldum izlerken.
Abi en son bir yerden sonra koy veriyor ya. Kendini bırakıyor böyle dans ediyor.
Ya zaten ya müthiş sempatik. Bayılıyorum Salah'a. Onun dışında tabii normalde böyle hani Avrupa'da ya da dünyanın işte diğer e, büyük ödüllerinde neredeyse yani Afrika Afrika'daki kadar renkli olmuyor şüphesiz. Daha ciddi, daha böyle e, snob ortamlar görüyoruz.
Daha evet aynen.
Burada yani muazzam yansıtıyor o kültürün e, neşeli tarafını, renkli tarafını ve Salah da böyle bir mahcup, bir utangaç böyle falan filan. Sonra dediğin gibi eller havaya.
Olay <laughs> Maçın adı Roma Porto bu arada tabii.
Niye bağırıyorsun?
Neden? <laughs> Biraz heyecan var.
Ben Roma Porto maçına gitmeyi planlıyorum. Burada bir önce oynayıp ondan sonra o maçın nasıl yani sanal maçı bir görelim ondan sonra.
Sanal maçımı yapayım diyorsun. Mustafa Denizli gibi.
Kim başlıyor? Bir dakika dur. Bir dakika kareyle. Ben neredeyim?
Dur ben şuradan geleyim at.
Ha dur bir dakika, ben kimim?
Sen kırmızısın.
Dur. Ya Irmak dur bir dakika. <laughs>
Bak atmayayım dedim, geri döndüm, penaltı yaptın.
Penaltı mı oldu?
Sen neye sevindin peki?
Topu ayağından aldığıma sevindim.
Bak sağ yukarı atacağım, tamam mı? Aa! Abi kafam karıştı ok çıkınca.
Ne? Ay çok stres oldum şu an, bir dakika dur. Gel gel gel. Ya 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 hayır. Üf.
Tebrik ederim, iyiydin. <laughs> Yani hakikaten ama.
Yani kırk beşte bence gol yememeliydim yani. Hem de Irmak Kazuk'tan.
Aa! Koş çocuğum.
Hayır, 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 bunu kabul edemem. İki.
Abi ben de işte içgüdüsel ben de duramıyorum ya. Ben de öyle iğrenç bir adamım yani. Rakibimize saygı duyarak bu galibiyeti elde ettiğimiz için daha da gururluyuz.
Bitti mi?
Evet, güzel bir mücadele oldu.
Nasıl sence ikinci kez oynamış biri olarak?
Ya şimdi benim beklentimin üzerinde.
Irmak daha önce hiç kızlarla oynadığın olmuş muydu?
Daha önce oynamadım galiba ya.
Bu videodan sonra senin hayatında yeni bir sayfa açıldı. <laughs> Özel FIFA dersleri verilir Irmak Kazuk'tan.
FIFA yok, FIFA.
İlginç bir haber düştü sosyal medyaya. Yeni doğan bebeklerine Forvet ismi veren bir çift.
Ama oradaki hikaye bence beyefendinin soyadının da Cengiz olması.
Bir efsane başkan, bir efsane futbolcu ismi falan koyarsın anlarım da. Bir de hani Forvet al Cengiz, yani çocuk bayağı kızacak büyüyünce. Şimdi Slimani forvetin işi gol atmaktır diyerek
Hii, dedi mi gerçekten adam?
Dedi, duydum, yemin ediyorum duydum.
Allah kahretsin ya.
hepimizi şaşkına çeviren bir açıklama yap- yaptı.
Yani evet, olayı başka bir boyuta çekmiş.
Açıklamayı paylaşan SporX hesabının altına yazan yorum, yazılan yorum.
Evet abi. Burhan Ersoy adamsın ya.
Burhan Ersoy diyor ki Salah İngilizleri Müslüman ederken sen bizi dinden, ima, dinden imandan ettin. Muazzam bir yorum ya, yani gerçekten.
İşte forvet, golcüler bencil olur diye bir şey vardır ya. Aslında bencil olmalarının sebebi bu. Bir maç atamadı, iki maç atamadı, üçüncü maç soru işareti oluyor. Sen orada artık kendini rahatlatmak ve o baskıyı azaltmak adına atmak zorundasın yani. Takımın kazanması da lazım. Slimani de artık hakikaten atsın.
Ya bence de atmalı.
Evet.
Top geliyor.
Çok sinirli.
Top mu geliyor? Allah. Evet, böyle aralarda bizim kafamıza topları atacaklar. Biz de
Gerçekten muazzam bir prodüksiyon düşündük sizlere. <laughs>
<laughs> inanılmaz bir fikrimiz var arkadaşlar. Gökten soru yağıyor.
Yani prodüksiyon başarımız zirve şu anda gerçekten.
Evet. Şimdi bunu peki ne yapacağız hocam?
Dedik ki nasıl? <laughs> Ver ver, dakika verir misin?
Şimdi evet.
Şimdi biz sosyal <laughs> medyadan takip edenler biliyor. Yeni bölüm çekme <laughs> toplantı.
Çek.
Cuma günleri serbest dalış yeni bölüm toplantısı yapıyoruz. Ve to- <laughs> toplantıda programımızın içeriğini nasıl daha güzel hale getirebiliriz? <laughs> Dedik ki çok yaratıcı bir fikirle dışarıdan bizim bilmediğimiz konu gelsin. Konu önerisi gelsin, onu konuşalım. <laughs>
Sonra bunu nasıl entegre ederizden?
Yumuşak top <laughs> bulup üstüne yazıp bantlamışlar.
Rengarenk. Hocam butik.
Biz farkı biz biz farkında değil ki oradan top geliyor Irmak'a.
Butik prodüksiyon. Aa top geliyor falan diye.
<laughs>
Hay Allah, ne işi var, ne yazıyor?
Yani programın o bölümündeyiz şu an.
Ay.
Size prodüksiyon anlamında müthiş bir yenilik e, getirdik ve <laughs> sürpriz top bölümümüz bilmeden geldi.
Evet. Tabii bunu şöyle düşün.
Top Roma'da oldu.
Ee, ve şu anda konuşacağız konumuz neymiş?
Bunu ne yapacağız?
on sene önceki kendinle otuz saniyelik bir telefon görüşmesi hakkın var. Çabuk ol, süren başladı.
Ee, Ee...
Suratına kapatırdım ben olsam.
Zaten bu sinyal sesi. Ha. Alo, baba ne haber? İyi, işten çıkacağım. Akşam gel Nevizade'ye gidelim. Ben bu soruyu ben bu soruya bir şey çıkartamadım ya.
Yani gördüğünüz gibi prodüksiyon anlamında üstün kalitedeki planımız ilk konuda patladı.
Evet. Peki sen sen ne konuşma yaparsın?
Ya ben derim ki Merve otuzdan sonra kilo verme yavaşlıyor. Kesinlikle diyeti bozma. Ay, sağlıklı beslenme, yemek bilmem ne, YouTube falan filan üzerinden acayip şey olacak, popüler olacak.
Hmm.
Kesin derim öyle bir şey yap yani, ya sağlıklı yemek programı yap ya işte gamer ol. Topumuz, sürpriz topumuz buradan gelip <laughs> şuraya gidiyor.
Evet.
Bunda.
Oha.
Prettiest girl I've ever seen in my whole life.
Küçük küçük böyle tatlış tatlış ee, bir
Where? To your left, but don't look too fast. But she's pretty tired of people staring at her all the time. Little more.
flörtleşme anı.
Ay çok tatlı.
Little more.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı hı.
Hayır, söylemeyeceğim. <laughs> Sen söylesem de şimdi Irmak'ta bir karşılığı olmayacak çünkü.
<laughs> Ben de ne diyecek acaba?
Çünkü Irmak duygusuz, yani duygularından biraz ne yazık ki duygusuz demek istemiyorum ama duygularından birazcık uzaklaşmış. Ya düşün bak, ya bir duygulandım sahneyi görünce dönüp Irmak'la duygularımı paylaşayım istedim ve o <laughs> döndüm.
Dişimi kırıyordum. Ben orada böyle karışayım değil mi?
Ay dön. <laughs> Ya şimdi ne anlatayım yani? James Harden biliyorsunuz esiyor, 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 esiyor fırtına gibi N B A'de. Tabii son maça kadar. Son maçta da on yedide, on yedide bir üçlük performansı vardı ve onun performansıyla ard arda galibiyetler alan takımı bu kez mağlup olmuş oldu.
Ama ne esti be.
Ama neyse yani sonuç itibariyle bir James Harden fırtınası var bu sezon N B A'de. Performansındaki bu çılgınlık stiline de bence biraz daha sirayet etti. Şimdi James Harden bu sezon bana mı öyle geliyor? Böyle biraz daha sınırları zorluyor. Sanki performansıyla doğru orantılı bir stilde de sınırları zorlama durumu var gibi.
Hmm. Büyük oyuncu. Neden büyük oyuncu biliyor musun? Aslında işte on on beş maç kırk sayı, on asist, on beş rebound falan oynadı ya işte bu son maça kadar. Öyle oynadığı için değil aslında. Öyle oynayıp bir sonraki maçta kaçırmasına rağmen on yedi tane şut attığı için bence büyük oyuncu.
Aynen öyle. Yani ama zaten yıldızların öyle bir şeyi var yani şey hani kaçırdım diye bir dahakine elini kaldırmaktan korkmaz yani.
Yani çünkü büyük, öyle büyük oyuncu oluyorsun. Tabii. Aynen.
Elektrik çarpınca iddiaya göre bir mucize
İzlediğim en komik şey.
Burada kablodan sıç.
gerçekleşti.
Yani hakikaten absürt komedi yazsan ben böyle bir şey ekleyebilirim herhalde yani.
Bana elektrik çarptıktan sonra kafam çalıştı diyor.
Yaptıklarına
Ne yazıyor?
<laughs> Irmak,
ailesi
Ha, ha yirmi bir eksi on dört.
Irmak büyük bir matematik teorisi buldum, ispatını da yaptık diyor. yirmi bir eksi dört yazıyor ya. Ay yok, yirmi bir eksi yedi mi yazıyor? Kaç bir şey yapıyor.
yirmi bir eksi on dört yazıyor.
Ay, yirmi bir eksi on dört yazıyor.
Sonra da bakın işte buldum diye gösteriyor.
yedi eşittir yedi diyor.
Diyecekler ki sana hayatının bir günü, bir anında işte küçük mesela atıyorum yemek yaparken tesadüf küçük bir elektrik çarpacak ve sana bir özellik gelecek.
Hmm. Hmm.
Anladın mı? Hani süper güç. Ne istersin?
Zaman durdurmak.
Ben orada ben orada istediğim her şeyi yapacağım zaman kaybetmeden.
O an duracak. Hmm.
Sen ne yapardın Irmak'cığım demeyeceğim Irmak ve için içinde kalacak o plan sonuç.
Vallahi hiç, hiç ak- Yok hakikaten. Yok vallahi benim yok ki aklımda şu an zaten ya.
Ben ikinci şey, istediğim, tercih ettiklerimin düşüncesini okumak isteyebilirdim birazcık.
İşliyorlar ya onu.
Bazen çünkü bazı insanların ne düşündüğünü çok merak ediyorum.
Evet, Bilyoner sosyal medya hesabındaki paylaşımlardan bir tanesi, dikkat çeken haberlerden de bir tanesiydi.
Şimdi
elli bir yaşındaki Japon futbolcu Kazuyoshi Miura
Açın maşotaki faka basmasa. Faka basmasa bokoto yemişişko. Eyvahko.
ikinci lig ekibi Yokohama F C ile olan sözleşmesini uzattı. Lig futbol takımı.
ay çok merak ettim şu şeyi falan, videosu videosu varsa e, izleyeceğim bulup e, elli bir yaşından sonra oynadığı ilk maçını.
Bu geçtiğimiz senelerde falan da çıkmıştı ya. Gene haber sonuçta elli bir değil elli yaşında kontrat aldığında da bir haber değeri taşıyor tabii ki.
Çok güzel. Çok yani çok.
Evet, Rangers Celtic'e atıyor.
Muazzam.
Rangers çok uzun zaman sonra derbide Celtic'i mağlup etti.
Çok güzel ya.
Ve işte golle birlikte de minik bir taraftar böyle seviniyor. Ee, Rangers'ın başında da kim var bilenler bilmeyenler anlatsın. Steven Gerrard.
Ya yiyeceğim ya, böyle tutup mıncıklamak istiyorum yani. O kadar tatlı.
Bizim programı çektiğimiz günün de enteresan haberlerinden bir tanesi Onur Kıvrak.
otuz bir yaşında futbolu bırakmak nedir ya?
Yani tabii otuz bir yaşında futbolu bırakıyor. Yani sebebi ne acaba? Yani çok erken bir yaş. Kalecilik açısından hele iyice erken.
İyice erken.
Çünkü zaten otuzdan sonra kalecilerin olayı başlıyor neredeyse.
Yani şöyle düşün, takım arkadaşı ikisi birlikte kadro dışı bırakıldı. Burak Yılmaz'la Onur Kıvrak. Burak Yılmaz otuz dört yaşında, futbol hayatına devam edecek ve şu anda takımın en yüksek beklenti içinde olunan oyuncusu. Bir tarafta ona üç yaş küçük Onur Kıvrak ve de kaleci. Futbolu bırakıyor. Bence vazgeçecek.
Ne bileyim yani Trabzonspor, velev ki Trabzonspor seni istemiyor. Ne olacak? Sen git Gençler Birliği'nde oyna, yine sen Trabzonsporlu olursun yani.
Evet. Anlat bakayım ne oluyor? Benim ben anlat.
Ya şöyle, Bandersnatch'in özelliği, Black Mirror genelde zaten sanal gerçeklik, sosyal medya, dijital dünya gibi böyle şeyleri hep eleştirel, onların hayatımıza çok fazla aşırı hızlı bir şekilde entegre olduğunu ve insanların da hepsinin bağımlısı haline geldiğini, bunun da insanların hayatını ve toplumu çok ciddi şekilde etkilediği yönünde eleştiriler yapılıyor. Her bölüm ayrı. Bu bölümde de şöyle bir farklılık var. Bir interaksiyon katıyor.
Evet.
Yani çok acayip. Beni en fazla etkileyen şey oydu. Yani izlerken ben kumandayı aldım. Birden pat diye seçenek çıktı. Mesela sen kurabiye son bir tane kalmış. Sen mi yiyeceksin onu?
Sen mi istiyorsun?
Evet, bu gibi seçenekler sunuyor işte size.
İzleyenler de şimdi anlaşılır şekilde görmüş oldular.
Evet.
Sayemizde serbest dalış, interaksiyonun kalbi.
İnteraksiyon. Dibi.
Merve Toy'un bile üç yıldır erkek arkadaşın olmadığı hayat bize neler yapmaz. Bu arada editör kardeş ellerine sağlık.
Teşekkür ederim Gülo.
Emir Çelebi Keskin. Yani o tabii biraz süre konusunda biraz bir tık abartma var ama neyse.
Tabii tabii işin e, esprisi.
Tabii tabii. <laughs> Hayır, Irmak çok komiksin.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Irmak da beni onaylıyor bak. Destekçi partnerim.
Sait Kaya. FIFA için Uğur Karakullukçu ile özel olarak çalışması lazım Merve Toy'un. E, sonuçta Irmak Bey Uğur Karakullukçu karşısında pozisyona dahi giremiyor.
Aa, yok canım.
Şu, aa.
Ben o maçı izledim, Irmak Uğur ucuz kurtuldu yani.
Bak. Yani çok o kadar da olmadı ama yani bu da değil hocam yani. Biraz evet. Biraz ağır bir eleştiri. Biraz yapıcı şeyler istiyoruz.
Irmak abi çıkınca aklına ilk lahmacun gelen adamla ilk sushi gelen kadının olma ihtimali var mı? Bir şansımı deneyim ne dersin? Deneyimi ne dersin? Merve abla sana sormuyorum. Anladığım kadarıyla senin durumun benle aynı. Kelin ilacı olsa hesabı.
Hmm. Yani zıt karakterler, zıt hayat tarzları, zıt alışkanlıklar.
Allah Allah. Hani lahmacunla sushi.
Demek sushi'ye meraklısın. Evet öyle. Ben de öyleyim. Benim için bir yaşam stili.
Lahmacun olur tabii canım.
Sence olabilir mi bu yani böyle bir şey?
Ben mesela hem lahmacun hem sushi seviyorum. Ben size çok enteresan bir şey söyleyeyim. Ben lahmacunun içine nane, taze nane, maydanoz ve tulum peyniri koyup yemeyi seviyorum. Çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. İdris Akkava. Irmak abi hangimiz arkadaşlığını PES'te FIFA'da kaybetmedi? Biz. Yani en azından ilk oyunda kaybetmedik.
Merve Toy camiası mı?
<laughs> En azından ilk oyunda kaybetmedik. Ne olacak göreceğiz.
Irmak Kazuk espri yaptığını düşündükten sonra hep etrafına bakıyor başka. Evet öyle bir şey yapıyor olabilirim ya.
Estağfurullah.
İnteraksiyon yakalamaya çalışıyoruz dijital dünya.
Ah.
<laughs> Bak gene baktı hop hop.
Ay geçen beni... <laughs>
Allah gene top geldi. Yeni bir...
Tabii ekip de bizim bir noktadan sonra ekip de error veriyor haliyle.
Herkes kafa, kafa yandı arkadaş. Ekipte normal adam yok.
Haliyle. Şimdi son olarak yorumlarınızı yazın lütfen.
<laughs>
Bu arada eğer yani bazen biliyorsunuz biz linkler paylaşıyoruz ve kanala abone olmayan insanlar o linkler vesilesiyle geliyor. Abone olursanız bildirimlerle video yayında olduğunda pıt diye haberdar olabilirsiniz.
Evet. Abone olun.
Yorum yazın.
Takibe devam.
Takip, takibe devam. Hı.
Ciao.
Ciao ciao.